Baba, sana bir şey diyeceğim. Ama kızmayasın.
Evlat, eğer kızacaksam kızarım.
Allah içimi bilir. Sen de bil baba. Ağabeyimi ettiğimden sonra hep bunu düşünür dururum. Ben, hani beni pek beklemişsiniz ya, mucize dersiniz bana. Ben mucize değil, imtihanım baba. Ağabeyime sebep oldum. Belki de hiç.
Evlat, bu kelam yakışır mı sana? Diyesin hele yakışır mı?
Ağabeyimi bu hala düşürmek de yakışmazdı bana baba. Ama ben sebep oldum.
Kaldır başını. Alaaddin kaldır başını. Bunun sebebi sen değilsin. Bunu yapanlar, buna sebep olanlar seni kullanmak istediler. Eğer zarar vermek isteseler, başka şekilde de yaparlardı.
Onların niyetleri senin elini kullanmaktı. Sakın ha. Niyetleri kardeş arasında fitne sokmak. Sakın. Sakın. Bu oyuna gelmeyeceğiz. Ağabeyin nasıl düştüğü yerden kalkacaksa sen de yeise düşmeyeceksin. Hep birlikte yapacağız. Hep birlikte ayağa kalkacağız evlat. Haydi evlat. Haydi gel bakalım. Hele. Hele gel bakalım. Şunu getir bakalım. Ver. Hele tut. Ayakta kalmak için her daim çalışacağız. Durmak yok. Durmak yok. Oh. Hayır. Haydi. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.